Hastaya e, ne yapılmaya çalışıldığı doğru anlatılırsa hastalar bunu anlıyorlar diye düşünüyorum. Yani Antalya bana göre, ya bu hani mesleğim diye söylemiyorum. <laughs> Antalya bu konuda gerçekten çok şanslı. Yani sadece diş hekimliği değil, sağlık bileşenleri için söylüyorum. Yani sağlık, bütün tıp alanı için söylüyorum. Gerçekten çok iyi doktorlar var burada. Yani son birkaç yıldan beri olan, işte az önce söylediğim gibi birdenbire sağlık turizminin, yani paranın çok fazla girmesi, talebin çok fazla olmasından kaynaklı bazı sorunlar olsa bile e, Türkiye zaten sağlık alanında dünya ülkelerinde hani ilk sıralarda yer alır, Avrupa ülkelerinde ilk sırada yer alır ama e, Antalya'da Türkiye'de ilk sıralarda yer alan bir yer. O yüzden Antalya bu konuda biraz şanslı diye düşünüyorum ben.
Peki şimdi her yerde e, ticarethane dedik ama diş polikliniklerin çoğalması, e, bir diş hekimi olarak sormak istiyorum. Çok para kazanıldığı için mi yoksa diş hekimleri çok mezun verdiği için mi? Gençler diş hekimliğine çok revanş gösterdiği için mi?
Dışarıdan bakınca çok para kazanıldığı düşünüldüğü için olabilir. Sermaye girdiği için, yani dışarı, ben çok yaşıyorum ya bu kadar çok diş kliniği var, hep işte önlerinde arabalar var falan diye düşünülüyor. Sermaye girdiğinden birazcık olabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.